Tokat seramikleri Osmanlı dönemine ait Anadolu seramikçiliğinin önemli eserlerindenmiş. Güzel. Renkleri çok güzel. Dönemi fincanları, tepsileri, kapları. Dönemi zırh, ok, yay, kılıçları. Şu tokmak olan ne hayatım?
Hı?
Tokmak gibi.
Gürs.
Gürs. Yazması Kur'an-ı Kerim. Yazması Kur'an-ı Kerim. Tek tek elle yazılmış altı. Kur'an-ı Kerim elde ciltlenmiş yazma ve ciltlenme aletleri. Ha, keşkül, ruhurdan ve nefir. Evet, müzemizden çıkıyoruz. Dönemi gazlanmaları, dönemi kapı tokmakları, Osmanlı dönemi takıları. Çok güzel. Dönemine ait gözyaşı şişeleri ve kimya şişeleri. Kimyacıları varmış. Neler yapıyormuş? Araştırmak lazım. Parfüm şişeleri bunlardı. Evet, kimyacılar parfüm üretiyorlarmış. Dönemine ait pişmiş toprak kaplar. Yine pişmiş toprak boyanmış kaseler. Bunlar da bronz takılar. Haç da var. Yağdanlık da var. Roma döneminde kireç taşından yapılmış. Yine bir küvet. Roma dönemine ait küvet. Küvet ilk defa gördüm müzelerde. Doğu Roma dönemine ait kül kutusuymuş. İlginç. Kapları bunlar. Roma dönemi pişmiş kaplar. Bunlar tunç, pişmiş toprak, kadın figürü. Yine Pamukkale'de gördüğümüz figürlerle aynı. Evet. Yine lahit parçası Roma döneminden kireç taşıyla yapılmış. Büyük anıt mezar yazıtı Roma dönemi Niksar'dan çıkarılmış mermer yazıtlar. Evet, bu da heykel. Sağ solu kopmuş. Lahit parçası yine Roma dönemine ait. Hadrian ve Roma dönemi yazıtları.
Biz de Jules Caesar gibi geldim, gördüm, yendim, gezdim. Bizimki gezdim olsun. Altından alınlığı çok beğendim. Güzelmiş. Alınlığın altındaki göz bandı ve ağız bandı varmış. Ağız bandı niye yaptılar acaba? O dönemde de mi pandemi vardı? Helenistik dönem tören baltası. Kılıç, demir kılıç. Kadın figürleri, asker figürleri bronzdan, tunçtan, pişmiş topraktan ama daha çok bronz. Ve geldik Roma dönemi takılar. Güzel. Altın, akik taşı, kemik, deniz kabuğu, şu altın alınlık güzel. Yine altın, kemik taşı ve tunç. Bunlar da Maşat Höyük ama boya bezeli kaplar, daha süslü, pişmiş toprak kaplar. Maşat Höyük Hitit dönemi eserleri yine. Yazılı tablet.
Kudretli Tanrı, Antalya Büyük, Antalya Baki.
Büyük seramik kaplar Hitit dönemi yine. Maşat Höyük Hitit dönemi kapları. Güzel. Maşat Höyük yine Hitit dönemi kapları. Kırmışlar.
Ama
Hitit dönem sikkeler. Bronz gibi ama gümüş de var içlerinde. Gümüş. Bu da Roma sikkeleri gümüş. Büyük eski Tunç devri eserleri. Yine Maşat Höyük eski Tunç devri eserleri. Taş devri eserleri. Eski Tunç çağı eserleri. Katol dokumacılığı, dokuma tezgahı.